Merhaba, ben Osman Yaşar. Bu videoda size arkadaşlar SketchUp üzerinde Enscape'i kullanarak daha önce bir arkadaşımız sormuştu. Burada nasıl basit perde yapabiliriz? Dışarıdan da perde getirebiliriz. SketchUp Warehouse sitesini kullanarak ya da hemen bu şekilde A harfine basıyorum klavyeden. Şöyle küçük yaylar çizerek bakın doğal kendimiz bir perde oluşturabiliriz. Mesela bunu yaptıktan sonra şu kısımda bir parça kalmış. Çizgileri seçiyoruz. Buradan tabii bunun için buradaki JHS Power Bar eklentisine ihtiyacınız var. Onun da diğer videolarımda paylaşmış olmam gerekiyor. Şöyle yukarı doğru uzattım. Perdemizi bakın böyle çekip uzatabiliriz. Ya da bir tane daha kopyasını alıp iki yana da uygulayabiliriz. Mesela bu kısmını yine seçip şöyle daraltabiliriz. Perdemize herhangi bir buradan kumaş malzemesi verelim. Ve bunu buradan opaklığını düşürüyorum. Ya da rengini siz kendiniz düzenleyebilirsiniz. Bu şekilde de bırakabilirsiniz. Arka kısmına bakalım. Arka kısmını da aynı şekilde malzemeyi uyguladık. Bakın perdemi hemen böyle pencerenin içerisine doğru getiriyorum. Bir tane de kopya alayım. Şurada olsun. Eğer doğal olsun derseniz hani bu şekilde mesela şöyle de işte kendinize bir eğim verebilirsiniz. Şimdi bakalım Enscape'te nasıl olmuş. Buradan Live Updates butonunu güncelliyorum. Enscape'e geçiş yapıyorum. Bakın böyle. Hani çok da öyle kaliteli değil ama en azından kasmayan bir perde modeli oluşmuş oldu. Şöyle bir render alalım. Perdemi diğer camları da uygulamayı yapalım hemen etkisini görmek için. Bunu kopyaladım. Ya da şuradan da kopyalayabiliriz. Bakın bunu kapatıyorum. Aynı anda bu açık olduğunda burada ne yaparsak Enscape'de de aynı anda koymaya çalıştığı için o yüzden kasma yapıyor. Buraya da yapıştırdım. Tamam. Şimdi güncelleyebilirim. Evet, perdelerim geldi. Bu şekilde bir tane render alalım. Render kalitemiz böyle görünüyor arkadaşlar. Umarım bu perde videosu faydalı olmuştur. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve destek olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere.